Özel bir jete sahip olmanın maliyeti acaba nedir? Bunu öğrenmek için öncelikle bir tane jet satın almalısınız. <laughs> Basit bir jet size üç ila on milyon dolara mal olacakken daha lüks modellerin maliyeti yaklaşık seksen ila doksan milyonu bulmaktadır. Peki neden aralarında bu kadar büyük bir fark var dersiniz? En ucuz jetler esas itibarıyla normal uçakların sadece mini versiyonlarıdır. Bunlar genellikle daha eski olur ve içindeki olanaklar daha azdır. Ancak gerçekten lüks bir deneyim için biraz savurganlık yapacak olursanız kendinizi bir uçaktan ziyade birinci sınıf bir otel odasındaymışsınız gibi hissedersiniz. En modern jetlerde konforlu bir yatağı olan özel bir yatak odası, tam donanımlı bir mutfak, evcil hayvanlar için bir bölüm ve en yeni elektronik cihazlar bulunur. Demek sonunda karar verdiniz ve sizin için en doğru olduğunu düşündüğünüz jeti satın aldınız. Ama daha harcamanız gereken para bitmedi ve cüzdanınızı daha fazla açmaya hazırlıklı olmanız gerekiyor. Çünkü bunlardan birinin sadece bakımı bile bir servete mal olabilir. Uçak satan çoğu firma yılda en az iki yüz saat uçmanın işletme maliyetinin yapılan masrafa değeceğini iddia etmektedir. O zaman hadi gelin ve bunun ne kadara mal olacağına birlikte bakalım. En temel şeyle başlayalım. Jetinizi çalıştırmak için öncelikle yakıta ihtiyacınız vardır. Ortalama yakıt maliyeti ise galon yani üç virgül yetmiş sekiz litre başına yaklaşık dört dolardır. Bu yalnızca yakıt için yılda yaklaşık iki yüz seksen bin dolar harcamanız gerektiği anlamına gelir. Böylesine bir parayla bir ev bile satın alabilirsiniz. Ayrıca jeti kendi kendinize uçurmayacağınızı da unutmayın. Genellikle küçük bir jette bir ya da iki pilotun yanı sıra bir de uçuş görevlisi bulunur. İyi bir pilotun maaşı ise yıllık iki yüz elli bin dolara kadar çıkabilir. Jetinizin boyutuna bağlı olarak da iki veya üç pilota ihtiyacınız olabilir. Bazen de gökyüzünde restoran kalitesinde yemek yiyebilmeniz için mürettebatınıza bir özel şef ya da belki de bir barmen de dahil olabilir. Tüm ekibin sadece maaşlarının masrafı bile bir milyon doları bulabilir. Ayrıca gittiğiniz yerde kalmayı planlıyorsanız tüm mürettebatın konaklama ücretini ödemeniz veya onları eve geri göndermeniz gerektiğini de unutmayın. Bu durumda da yakıt maliyetiyle ilgili az önce bahsettiğim şeyleri tekrar göz önüne almanız gerekiyor. Arabanızı park etmek için her zaman bir yer bulabilirsiniz. Ne yazık ki aynı şey özel bir jet için geçerli değildir. Sonuçta bir jet arka bahçenize sığmaz. Bu yüzden geniş bir hangar kiralamanız gerekir. Bu da size yılda fazladan yetmiş bin dolara mal olur. Bunun yanı sıra gittiğiniz yerlerde uçağa çekeceğiniz alan da ücretsiz olmayacaktır. Arabanızı park ederken olduğu gibi uçağınıza özel bir yer içinde ödeme yapmanız gerekmektedir. Bu arada uçakların da tıpkı arabalar gibi zaman zaman bozulabildiklerini unutmayın. Aracınızın lastiği patlamışsa bunu çok pahalı olmayan bir ücrete tamir ettirebilirsiniz. Ancak benzer bir durumu özel jetinizde yaşamanız demek birkaç bin dolar harcamak zorundasınız demektir. Mesela çatlayan bir ön camın tamiri kırk beş bin ila yetmiş bin dolara mal olmaktadır.
Sonra bunların hepsine sigortayı, mürettebatın eğitimini ve diğer beklenmedik masrafları da eklemeniz gerekir. Hepsini toplayınca da yılda yaklaşık bir milyon dolarlık bir meblağ ile karşılaşırsınız. Ve bu sadece iki yüz saatlik uçuş içindir. Yani bu her ay Los Angeles'tan New York'a yaklaşık üç kere seyahat etmeye denktir. Daha sık veya daha uzun süreli uçmanızsa size yılda yaklaşık iki milyon dolara mal olur. Ancak özel jet deyince aklınıza sahibinin bir rock yıldızı veya göz kamaştırıcı bir ünlü olduğu geliyorsa yanılıyorsunuz. Çünkü çoğu jet aslında iş amaçlı kullanılmaktadır. Bunun nedeni özel bir jetin havaalanında harcayacağınız değerli zamanı size kazandırmasıdır. Hepimizin bildiği gibi de zaman para demektir. Bunun yanı sıra özel jetler yolculuk sırasında da rahatça çalışabileceğiniz yerlerdir. Ayrıca bunlarla yapılan özel seyahatler hem fikri mülkiyetin korunmasını sağlayan hem de insanların şirketinizin sırlarına ulaşmasını engelleyen süreçlerdir. Her yıl insani yardım çalışmaları için on beş binden fazla özel uçuş yapılmaktadır. Büyük şirketler hastaları belirli hastanelere götürmek veya ihtiyaç duyulan yerlere malzeme tedarik etmek için jetlerini bağışlar. Özellikle de küçük şehirlerde bulunan bazı havaalanları sadece özel jetlere hizmet vermektedir. Yani bu uçaklar acil durumdaki bölgelere malzeme tedariki sağlamak veya insanları oradan tahliye etmek için gerçekten önemli olabilir. Pekala, diyelim ki özel uçakla uçmaya hazırsınız ancak bir jet satın almayı göze alamıyorsunuz. Endişelenmeyin çünkü hala birçok seçeneğiniz var. Yaklaşık yirmi beş milyon dolarlık bir net varlığınız varsa jetin bir kısmını satın alabilirsiniz. İyi de uçağın sadece kabini veya kanatlarından biriyle ne yapacaksınız, değil mi? Demek istediğim, uçağı belli bir süre kullanmak için satın alabilirsiniz. Bunun için en küçük pay on altıda birdir ve bu uçağın modeline bağlı olarak yüz binlerden on milyonlarca dolara mal olabilir. Basit bir anlaşma size elli uçuş saati ve bir şirketin tüm uçak filosuna erişim sağlar. Bu işinize yaramıyorsa başka bir seçenek daha var. Jet kartları. Bu kartlar sayesinde ihtiyaçlarınıza göre özel uçuş süreleri satın alabilirsiniz. Ne kadar çok saat satın alırsanız maliyetleri o kadar ucuz olur. Farklı şirketler bu kartlara çeşitli hizmetler ve lüks seviyeleri eklemektedir. Ancak sunacakları yirmi saatlik uçuş süresi size yüz bin ila iki yüz bin dolar arası bir paraya mal olur. Daha az seyahat edenler için isteğe bağlı kiralama seçeneği daha makul olabilir. Zaman satın almak veya uçağa kısmi sahip olmak yerine belirli bir uçuş için bir özel uçak ayırtmanız yeterli olacaktır. Bunların bir saatlik yolculuk süresi on bin ila otuz bin dolar arasında değişmektedir. Tabii ki bu da az bir para değil ama yine de iki milyon dolar ödemekten iyidir. Bu sizin için hala çok pahalıysa başka bir seçeneğim daha var. Koltuk paylaşımı. Bu oldukça basit bir sistem. Özel uçak rezervasyonu yaptıran bir kişi jetindeki birkaç koltuk için bilet satmaya karar verebilir. Bunu uçaklar için bir Uber uygulaması olarak düşünebilirsiniz. Ama bu sistemde de üyelik için yaklaşık yirmi bin dolar ve koltuk satın almak için yaklaşık iki bin dolar ödemeniz gerekmektedir.
Daha da ucuz olan başka bir seçenekse boş bacaktır. Bu uçuş tamamlandıktan sonra kalkış üssüne geri dönen özel jetler için kullanılır. Bu uçuşlar genellikle birkaç bin dolara mal olur. Fakat en ucuz seçenekleri sadece birkaç yüz dolardır. Bunlar genellikle esnek programları olan kişilerin tercih ettiği uçuşlardır. Uçağın ana yolcusunun planını değiştirmesi durumundaysa uçuşunuz iptal olur. Listedeki en ucuz seçenek tarifeli özel havacılık uçuşlarıdır. Bu uçuşların biletleri altmış dolara kadar düşebilir. Ancak burada tanıtım resimlerinde yer alan lüks uçaklara binmezsiniz. Bunlar genellikle dar bacak boşluğuna ve kısıtlı bagaj alanına sahip olan büyük ticari uçakların daha küçük versiyonlarıdır. Böyle bir seçenekle özel uçmanın tek yararıysa kazandığınız zamandır. Bu uçaklar daha küçük olan havaalanlarından kalkış yapar. Bu sayede kalkıştan on beş dakika önce alana girebilir ve yere indiği anda içinden çıkabilirsiniz. Bu seçeneklerin hiçbirini karşılayamıyorsanız en azından bu özel jetlerin güzelliğini takdir etmekle yetinebilirsiniz. Hey! Bugün yeni bir şey öğrendiyseniz videoyu beğenin ve bir arkadaşınızla paylaşın. Ve işte beğeneceğinizi düşündüğüm diğer videolar. Sadece soldakine veya sağdakine tıklayın ve hayata olumlu bakın.